Altın sağlam limandır. Zengin etmez ama dolar gibi paranı pul etmez. Büyük şirketlerin hisseleri her zaman çok kazandırıyor. Bu seçimden önce ekonomik tetikçiler hemen satın her şeyinizi, borsa düşecek dedi. Ben dedim 4400 sakın ha satmayın. Ama asla ve asla bunu diyemem. Onu Türkiye'de, dünyada George Soros bile diyemez. Sat yerine koyarsın. Borsa oynanmaz ya. Ne bu çifte telli mi ya?
Peki yatırımcıya şöyle birkaç bir şey söyleyelim. Bunlar tavsiye değil ama Mert Başaran'dan öneriler diyelim. Yani şu anda artık her şeyin fiyatı arttığı bu dönemde ne yapmaları gerekiyor? Nasıl hareket etmek?
Mesela altın hala çok ucuz.
Yani İstanbul'dan kaçıp altın dışında yatırım yapabilecekleri
Söyleyeceğim. İlk önce altına bahsedeyim abi. Altın hala düşük. Altın 2070 tarihi dolar zirvesi var. 3 kez oraya geldi, dönemedi. Bu şimdi 4. kez gidiyor oraya. Hemen değil, kısa vadeli ama 2024 içerisinde faiz düşüşüyle beraber altın oraları kırıp tekrardan böyle dolar bazı bir artış yapma ihtimali yüksek. Bir altını koysunlar. Altın sağlam limandır. Zengin etmez ama dolar gibi paranı pul etmez. Demin Fatih Terim örneğinde gösterdiğim en azından paranı korur. Tamam mı?
güvenli bir liman.
Güvenli liman. Enflasyonla kendini hedge ediyor. En azından enflasyona karşı korumaya çalışıyor.
Koruyor.
Birebir korumasa da korumaya çalışıyor. Tamam mı? Yani bugün bir evi satıp altın alıyorsan 20 yıl sonra büyük ihtimalle o altınla aynı evi alma ihtimalin var. Ama aynı dolarla alamazsın.
Çok önemli. Çok önemli.
Aynı dolarla alamazsın. Bu kesin, tamam mı? Dolarla kapısını alamıyorsun evin sonra. Çünkü gerçekten biz 15 bin dolara Bakırköy'de ev sattık. 15 bin dolarda 15 bin dolar şimdi kapısını ancak o kadar fiyata yaptırabiliriz o evi ya.
Bakırköy'de evet.
Bakırköy'de aynı öyle. 15 bin dolar sattık ya 94 yılında.
Bakırköy'e sokmuyorlar yani.
Sokmazlar şimdi seni. Şimdi dolayısıyla ne diyordum? Diğer şey şu abi, varlık almak lazım. Büyük şirketlerin hisseleri her zaman çok kazandırıyor. Yatırım tavsiyesi değildir ama saçma sapan hisselerden bahsetmiyorum. Too big to fail dedikleri batmayacak kadar büyük şirketler. Bunun ismi Ford olur. Bunun ismi Tüpraş olur. Bunun ismi Aselsan olabilir. Bunun ismi ondan sonra şimdi aklıma gelmiyor. Böyle büyük şirketler.
Her kesimden bahsediyorsunuz aslında şu anda yani.
Tabii bunlar her büyük şirketler ama bunlar böyle. Yani küçük şirket, devletin büyük şirketleri, ülkenin büyük holdinglerinin şirketlerini alıp köşeye koyarsan kısa vade değil ama aldığında arada düşecek. Düştüğü yine ekonomik tetikçiler piyasaya çıkacak. Mesela ben en çok oradan sempati aldım mesela. Bu seçimden önce ekonomik tetikçiler hemen satın her şeyinizi, borsa düşecek dedi. Ben dedim 4400 sakın ha satmayın. Yerine koyamazsınız. Hep günde 20 tweet attım. Yapmayın çocuklar dedim yani. Çünkü bunun sonunda bu seçim bitecek. Tekrar aynı seviyelere gelecek ve nitekim rekor kırdı. O tetikçiler yok şimdi. Bir de hesap değiştiriyor tetikçiler. İsimlerini değiştiriyorlar falan filan böyle, tamam mı? YouTube'da var, Instagram'da var, her yerde var. Şimdi Twitter'da.
Twitter'da her yerde değil mi?
Dolayısıyla dipe geldiğinde, tamam mı? Bir şey alacaksınız ve tutacaksınız. Büyük şirketler, Türk Hava Yolları mesela yine Instagram'a girsinler, Twitter'ıma girsinler, baksınlar. 8,5 pandemideyken alın dedim, tutun dedim. Hala tutuyorum, 30 kat yaptı. Ne oldu? Pandemi bitti. Ve bunun altına bir sürü yorum geldi. Her zaman da gelir bu ekonomik tetikçilerden veya cehaletten, bilmiyorum hangisinden. Altında da şunlar çıkıyor, yazıyor. 8,5 Türk Hava Yolları ama pandemi ne kadar büyük biliyor musun? 3'e kadar düşecek. Sanki hava yollarının sahibi adam.
Öbür tarafta mesela Bitcoin mesela 17.000 18 buralardan dönebilir diyorum. Ben grafik dönüş gösteriyorum. 8.000'e gelecek. 6.650 iken yazdım. Bunu hep yazdım yani. 14.000, işte 1400'e gelecek. Ya nereden biliyorsunuz bu kadar ya? Bak ben asla gelecek demiyorum biliyor musun? Ben şunu derim sadece. Bakın arkadaşlar buradan bu kadar düşmüş. Bu düşüşle itibaren artık dönüş başlama sinyalleri veriyor. Daha da düşmüyor. Benim lafım şudur. Ben düşenin grafik konuşuyor.
Grafik onu diyorsun ya.
Ben düşenin dostu oluyorum diyorum. Ben nereden biliyorum? Düşenin dostu olmak şu demek. Ya Bitcoin için bile geçerli ya. Bak Bitcoin ki en güvenilmezidir bunların arasında. Tamam, daha az piyasada hacmi. Altın, Bitcoin, Amerikan borsası hep şunu yazdım ya değil mi? Bir bakın dedim. Bunlar bu rakamlara geldi. Girsinler baksınlar. Bu kadar kötü habere göre rağmen düşmüyor. Ama evvelden de çok düştüler. Buraya kadar gelip de düşmüyorlarsa ben buradan küçük küçük alırım ya. Ben bu kadar söylüyorum. Bundan sonra çıkma ihtimali düşme ihtimalinden daha yüksektir diyorum. Ama asla ve asla bunu diyemem. Onu Türkiye'de, dünyada George Soros bile diyemez. Sat yerine koyarsın. Sen ne biliyorsun ya? Sen kimsin? Ben kimim ya? Dünya yöneten adamlar bunu bilmiyor. Yani spekülatör George Soros bilmiyor. Arada yanılıyor. Ben zamanında spekülatörün yanında çalıştım. Adam yanılıyor arada yani. Adam yanılıyor abi. Bilemezsin ki abi. Sen sat dersin oradan bir Allah korusun Amerika'da veya dünyanın bir olayında bir felaket gelir. Takır takır değişir. Bunu bilemeyiz kardeşim. Biz şunu biliriz sadece. Tekrar bir yatırım işinde öğreneceğiniz şey şu. Bir şey çok değerliyse ve çok düşmüşse ve daha çok düşemiyorsa orada onu biri toplamaya başlamış demektir. Sen de o düşenin dostu olursan, küçük küçük alırsan o bir gün yukarı tekrar çıktığında para yaparsın. Bugün pandemi, savaş, ekonomik kriz, seçim, felaket gibi kötü günlerde bir şey çok düştüğünde gidip paran varsa onu alırsan bu haberler bir ay sonra unutulduğunda para kazanıyorsun kardeşim. Bunun için dahi olmana gerek yok. Ama uzun vadeli bekleyeceksin. Kısa vadeli düşünmeyeceksin. Bir. İkincisi de ekonomik tetikçilere çok inanmayacaksın. Üç, mümkünse onlardan uzak olmak için ekonomi kanallarını falan da çok seyretmeyeceksin. Kendi aklınla, kendi şeyinle. Bu da kitaplarda yazan bir şeydir yani. Okursan seni manipüle ederler. Ben bile okumam yani. Bak çünkü psikolojim bozuldu. Düşünsene abi ben Türk Hava Yolları almışım. O zaman 8,5'tan pandeminin en kötü zamanları işte. Daha kötü olacak, daha kötü olacak. Abi bir bakıyorsun psikolojim bozuluyor.
Etkileniyorsun.
Etkilenirsin abi. İnsanoğlu etkilenir. Bak ilkinde güler geçerim. Çünkü işi biliyorum. İkincide de güler geçerim. Ama 30 kez yaptığında gece rüyana girmeye başlıyor. Ya bu hava yolları falan filan batarsa ne olacak? Bir daha kimse uçmazsa ne olacak? Ya da biz öleceğiz gideceğiz ölümlü dünya satalım yiyelim demeye başlıyorsun. Psikolojini mahvediyorlar. Balonlarda da aynı şekilde. Uçtuğunda böyle Elon Musk çıkıyor, öbürü çıkıyor. Türkiye'deki Elon Musk'çıklar çıkıyor böyle uçacak, kaçacak işte bilmem ne. Sen o coin nedir biliyor musun? O coin nereye kadar gidecek? O sen cahilsin, 46 yaşındasın, anlamazsın. O coin hiç bilmem ne alacakmış. Hep böyle. Veya başka bir şirketle ilgili Sasa işte 180'de o zaman çok yüksek arkadaşlar. Dikkat edin. Sen Sasa'nın ne kadar büyük şirket olduğunu bilmiyor musun? Orada yumurtalıkta boru hattı yapıyor. Arkadaşlar hepsini biliyorum ama zaten o yüzden kağıt 2 liradan 180'e çıkmış.
Her yerde bunu pompaladılar, pompaladılar. İnsanları aldırdılar, sonra ortadan kayboldular.
Genelde hep finalden alıyorlar. Borsada özellikle yanlış da hep orada yapıyorlar yani. Benim çevremde var çünkü bak yani haberci çevresi.
Neden alıyorlar? Sence neden? Sence neden? Tamam.
Yani ben bir muhabirim. Dolayısıyla çevremdeki insanlar da gayet okumuş, araştırmış. Yani haberin içerisinde olan, müdür olanlar falan var. Genel yayın yönetmenleri, birçok farklı alanda insanlar var. Hep böyle zirveye yakınken
Sorunun cevabı orada. Aziz bak, sorunun cevabını kendin verdin. Okuyorlar diyorsun. Ne okuyorlar? Kimi okuyorlar? Ekonomi tetikçileri okuyorlar. Bak ne söylüyorum sana ya? Ekonomi tetikçileri okursan okuyacaksın çünkü yani okuyorsun, okumayacaksın işte diyorum. Grafiğe bakacaksın. Bana geçenlerde bir şey geldi. Tiyo geldi bundan 2 yıl önce, geçenlerde derken böyle çok güvenilir bir yerden geldi böyle. Çok çok üstten bir yerden geldi böyle. <laughs> Aradım, aradı beni. Şu hisse dedi uçacak dedi. Al dedi. Kim, nereden çıkar dedim. İşte çok önemli bir siyasetçinin ismini veriyor. O siyasetçinin yanındaydım ben dedi bilmem ne falan filan. Peki dedim. Bir bakayım grafiğine bak. Bir baktım 2 liralık kağıt olmuş 102 lira. Ulan 51 lira, 51 kat gitmiş kağıdı bana al diyor. Baktım her yere inanılmaz haberler var. Senin dediğin gibi abi. Medya onlarla, o haberlerle ilgili. Uçtu kaçacak, kaçtı kaçacak bilmem ne. Aa dedim tamam. Malı satma zamanı gelmiş, size mal çakıyorlar dedim. Buna İngilizce, Türkçe kötü bir tabir var. Keriz silkeleme. Malı boşaltıyorlar. Bunu Elon Musk da yapıyor. Bunu burada da yapıyorlar dedim. İşte hani sen diyorsun ya insanlar niye o zaman alıyor? İnsanların o zaman alma nedeni çünkü kullandıkları kanalları kullanıyorlar. Yani eskiden geleneksel medyaydı. Şimdi sosyal medyayla malı boşaltacağı zaman yayıyor. Ben de onu yaparım istersem yani. Hani çok güzel bir şey. İstiyorsak yapalım yani, Allah korusun. Şöyle yapacaksın. Bir kağıdı alacaksın. Tamam mı? Bu onu bir arazi içinde yapabilirsin. Bir ev içinde yapabilirsin. Bak aynı mantık. Bir bardak içinde yapabilirsin. Toplayacaksın o bardaktan ya da arsadan ya da hisse senedinden. 2 liradan topladık. Şimdi mantık öyle işliyor. Mantığı anlatayım sana. 2 liradan alıyor adam hisse senedi. Kimsenin haberi yok. 4 oluyor, 5 oluyor, 20 oluyor, alıyor, alıyor. Malın %90'ını bitirmiş oluyor. Piyasada mal kalmadı. Sonra tam fiyat geliyor 150 liraya. Gazetede haberler çıkıyor. Sosyal medyada haberler çıkıyor. Denetim de yok. Herkes yazıyor abi. Uçacak, o hisse uçacak. Bill Gates geliyormuş, orada şirket ortak olacakmış. İşte bilmem ne falan filan. Sen de diyorsun ki abi Bill Gates'in geleceği doğruysa bu kağıt uçar. Uçar abi. Grafik bakmayı da bilmiyorsun. Geçmişini de bilmiyorsun. 2 liraymış o. Piyasa değeri okumayı bilmiyorsun. Okuma finansal anlamda cahiliz. Alıyorsun 150 liradan. Abi Aziz de almış. Bir de başta götürüyorlar da biraz. %60 da oldu. Bak Aziz de almıştı, kazanmış.
evet, yüzde
Mehmet de alsın. Oo ben de alıyorum. Her aldığında bu kadar daha çok alıyorsun. Çünkü kazandıkça insanın dişine kan gidiyor. Daha çok alıyorsun. Evi de satalım abi diyorsun. Satıyorsun, koyuyorsun, koyuyorsun. 160, 170. Sonra o 2 liradan alanlar bir varıyor malı abi.
geçmiş olsun.
Uzun vadeli yatırımcı oluyorsun. Ondan sonra bekliyorsun ki Mert abi borsa çok kötü. Borsa kötü değil kardeşim. Sen kötüsün. Sen yanlış kaynaklardan beslenmişsin. Dolayısıyla
Ve açgözlülük de yapmışsın.
O tabii canım zaten tabii açgözlükten açgözlülükten oluyor hani.
O da çok yani. Ya Bitcoin'de işte yine dedim ya haberciyim, birçok olay oldu. Bitcoin'e yatırım yapıyor, evini satıyor, kredi çekiyor. Sonra ne oluyor? Yani maalesef intihara kadar gidiyor yani.
Tabii tabii.
Hani bu işler çok ciddi meseleler. Özellikle evliysen, yani bir geçindirmen gereken kişiler varsa
Abi kolay parayı seviyoruz. Bak kolay parayı seviyoruz. Ya bugün adama diyorum ki ben bana 100 tane telefon randevusu alıyorsam danışmanlık için 98'i bir daha gelmiyor. <laughs> Niye diyorum? Abi diyor sen 3-5 yıl tutacaksın Türk Hava Yolları, Ford Otosan, işte bilmem ne Tüpraş falan filan dedin ya da bilmem ne arazisi dedin 5 yıl 10 yıl tutacaksın. Abi ya yanında bir abimiz var dedi. Onu dedi bugün al yarın %50 ile satarsın dedi. Hoşuma gitti dedi. Şimdi tabii hoşuma gidiyor, niye gidiyor?
hoşuma gitti.
Bak insanoğlu yalan seviyor Azizciğim. Yalan duymayı seviyor bak. Ya burada bir yapalım anket.
Bir de heyecan seviyor yani.
Heyecan seviyor, kumar dürtümüz var.
Evet.
Kumarhaneler kapalı olduğu için bazılarının kumar dürtüsü var. Adam oynamıyor. Oynanmaz. Bir kez borsa oynanmaz ya. Ne bu çifte telli mi ya? Ne oynuyorsun sen? Oynanmaz. Bu kumar değil, oynayamazsın. Tutacaksın. Bak tekrar söylüyorum. 8.30'dan girsinler baksınlar. Aldırdığım fiyat, aldığım fiyat. Ben buradan alıyorum dedim. Bugün olmuş 220 tutuyorum. Düşebilir mi? Vallahi düşebilir. 150'ye de düşebilir.
3 yıl, 4 yıllık bir süre mi?
Vallahi ben şu anda 3-4 yıldır tutuyorum işte.
4 yıl.
3 yıl falan oldu en fazla. Ya düşebilir. Umurumda değil. Yarın yine çıkmayacak mı? Ya yine çıkmayacak mı? Çıkıyor. Ya bir şirket, büyük bir şirketse büyümeye devam edecek. Sen niye onu satarsın? İhtiyacın varsa ayrı. Geçimin varsa ayrı. Ama geçimin yok. Onu satayım da alttan alayım. O kadar bak, o kadar zekisin ki sen bunu düşünüyorsun. Türkiye'nin, dünyanın en zeki adamı Warren Buffett'ır bu konuda. En iyi adamıdır. Bu yapmıyor bu işi ya. Warren Buffett 20 yıl tutuyor bir hisseyi. 30 yıl. Sen kimsin? Ben kimim? Warren Buffett'tan daha akıllı değilim ki kardeşim. Geçmiş istatistiklere bakıyorsun. Sattığın her fiyatı bir daha bulamıyorsun. Bak Türkiye gibi enflasyon ülkelerde tekrar söylüyorum. Sattığın hiçbir şey batık bir şey değilse ama yine diyorum. Burada şeyi parantezi koyup Hüseyin, ithalat, ihracat, nakliyat, bakliyat, kuru gıda, ıslak gıda, kedi maması, köpek maması, anonim şirket diye şirketi saymıyorum. Onları alıyorsanız onlara asansör kağıdı alırsın tavan tavan, sonra taban taban paran batar. Ben büyük şirketlerden, o büyük şirketleri al. Gir bak ya, yine Google'a gir. Her şey Google. Bak bizim zamanımızda bunlar yoktu. Şimdi herkes görebiliyor ya. Ya bir Google'a gir Allah aşkına ya. De ki ya bu Mert bu kadar konuştu, Mert Bey diye bir adam. Bir bakayım da şu Tüpraş, şu Ford Otosan ne yapmış? Bir bakıyorsun Şişecam bir tanesi de. Ya bunlar abi grafik hep böyle bak, böyle bak.
Grafik direkt.
Böyle. Yani, bak darbe oluyor.
Evet.
Bak darbe oluyor. Sen darbeden önce tepeden alsaydın, bak tepeden aldın ve darbe oldu. Bugün paran o tepeden alsaydın 10 kattan fazla yine artmıştı biliyor musun? Bu kadar. Deprem.
Çünkü şu şirket büyük bir şirket.
Yine şirket büyüyor abi devamlı yani. Abi daima şu olacak arkadaşlar.
Sağlam, sağlam.
Yükselecek, düşecek, sonra tekrar yükseliş ondan daha yüksek olacak. Senin zamanın var mı? Ha, oradaki sıkıntı şu. İnsanlar kısa vadeli yapıyor bu işi. Kısa vadeli yapamazsın. 3 ay sonrasını düşünerek yapamazsın. Bugün ben bile 3 ay sonra ödemem var. Çocuğun ödemesi var diyelim ya da ne bileyim işte bir evin ödemesi var. Bu işlere girmem. Çünkü 3 ayda bir de kötü bir olay gelir. Bir erken seçim kararı alınır, bir bilmem ne olur, bir yurt dışında bir şey olur.
Amerika'da bir olay olur. O zaman bir 3 ayda çöker. O zaman yerine koyamazsın. Ama 2-3 yıl vadeli baktığında abi nereden iyi şirket alırsan al her zaman çok para kazanıyorsun.
Ama minimum 2 yılı olması gerekiyor.
Ya benim 5 yıl kuralım var mesela. Ben 5 yıldan aşağı, benim 5 yıl kuralım var abi.
O da önemli.
Ben 5 yıldan aşağı satmam hiçbir şey. Gerek yok yani diyorum.
Bazen de şu oluyor mesela, bir hisse var. Bu hisseyi şu büyük şirket alacak söylentileri çıkıyor.
Hı hı.
Bu da mesela genelde bakıyorsun almıyor.
Hı.
Hani bunu da mı o ekonomik tetikçiler ya da işte kimler yayıyor bunu?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii, tabii ki abi aynı.
Ya çok çok duyuyoruz bunu.
Çok.
Hani
Ya bunların zaten işi bu abi. Yani para kazanmanın kuralı bir hayal yaratıyorlar. İlk önce ucuzdan topluyorlar, sonra hayal yaratıyorlar. Ama gitmeden önce zaten götürüyorlar onu. 2 liradan 100 liraya çıkıyor. Alacak, aldı, alacak, aldı, alacak. Sonra almıyor. Ya da alsa bile bazen de tam tersi. Aziz, alınsa da mal çöküyor. Bir kağıt söyleyeyim sana. Gübre fabrikaları. Altından altın çıkacak derler ya, altından altın çıkacak dediler arazinin. Sahiden altın çıktı diye ama çıkacak diye çok arttı, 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 arttı. Altın çıktı, biraz daha arttı. Sayın Cumhurbaşkanımız kurdele kesmeye gitti. Ben dedim ki bakın burada malı boşaltacaklar dedim. Çünkü o kadar çok artmış ki. Cumhurbaşkanı da geçti. Bütün her yerde haber oldu çünkü Cumhurbaşkanı gelince de her yerde haber oldu. Ne oldu? O gün malı bir boşalttılar. Takır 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 %50 düştü. Yani bazen iyi haber gelmesi de bir işe yaramaz. Çünkü borsada beklentiler alınır, gerçekler satılır. Tekrar söylüyorum. O beklenti gelene kadar artar. Beklenti gerçekleştiğinde senin o demin anlattığın vatandaşların hepsi gazetede o haberi okur. Aa Aziz bak altın madeni çıkmış. Aa Aziz bak altın madeni çıkmış. Herkes altın madeni çıktı diye o hisseyi alıyor mu? Alıyor. O 2 liradan alan, evvelden alan, bekleyen de oh diyor. Bir daha bu kadar alıcı bulamam diyor. Hepsini boşaltıyor malın. Sonra sen diyorsun ki benim kağıt niye %50 düştü Mert Bey? Altın madeni çıkmıştı. Altın madeni çıktı da sen altın madeni çıkacağı için zaten bunu 100 kat arttığını biliyor muydun? Bilmiyordum. İşte 100 kat arttığında.
ulaşması gereken yere çoktan ulaştı.
Evet. Olay o. Evvelden ulaştırırlar zaten böyle şeyleri. Sen en sonunda o haber geldiğinde niye düştü diye anlamazsın sonra işte.
O kadar basit. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Bizi kırmadınız, buraya geldiniz. Tekrar görüşürüz diyelim.
Aynen. Çok yoruldum ama.
Ekran Haber'i takip edin, unutmayın. Ve bu güzel değerli yorumların altına da yorumlarınızı bekliyoruz. Teşekkür ederiz.